Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video içeriğiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle KPSS seti inceleyeceğiz. Şöyle, KPSS sınavına hazırlanıyorsanız, özellikle bir iş yerinde okurken ya da bir iş yerinde çalışırken, pardon, iş yerinde çalışırken ya da bir okulda okurken KPSS'ye hazırlanıyorsanız sizin için zaman çok önemli bir olay. Hani evdeyken bir tık daha evet neyse ama dediğim gibi çalışan bir bireyseniz ya da meşguliyetiniz olan bir bireyseniz sizin için ders çalışmak bir tık daha zor olacak. Bu yüzden bu setle ben biraz daha rahatlayacağınızı, rahat edeceğinizi düşünüyorum. Şimdi size bu seti göstereceğiz. Bu set Win Campüs'ün KPSS ders notları bir seti. Şimdi şöyle tek tek ben setin size içeriğini göstereceğim. İçeriğinden bahsedeceğim. İçeriğini inceleme fırsatı sunacağım. Çünkü şöyle, bir kitap satın almadan önce o kitabın içerisini merak etmek sizin en büyük hakkınız. Çünkü siz bir para veriyorsunuz. Bir para karşılığında bir şey satın alıyorsunuz ve onun iyi çıkması, size faydasının dokunması çok büyük bir olay. Bu yüzden ben de size içerisini göstereceğim. İçerisine bakın, içerisini inceleyin. İçinizde siniyorsa satın alın. Merak ettiğiniz sorular varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan sorabilirsiniz. Aşağı zaten ben bu setin linkini koyacağım sizlere. Şimdi gelelim setin içeriğine. Setin içerisinde neler var? Ha, başta şunu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda video rehber desteği sağlıyor. Bir dijital platform da var. Dijital platformuna girip oradan video desteği alabiliyorsunuz. Ekstra satın almanıza asla gerek yok. Setin içerisinde zaten. İşte aynı zamanda örnek ders programı size yapıyor. İşte sonrasında motivasyon videoları falan da var. Şimdi bu göstereceğim set benim kitap seti. Ama siz diyorsanız işte ben kitap seti satın almak istemiyorum. Dijital set satın almak istiyorum. İşte iPad'imle çıkayım ya da telefonumla çıkayım. İşte otobüsteyken yapayım, kitap ağırlık taşımak istemiyorum diyorsanız bunun aynı zamanda dijital seti de var. O dijital seti de aşağıda linkte olacak. Ben ikisinde de var. Ben ikisini aldım. İkisini de kullanıyorum. Yani bakıyorum, işte inceliyorum. O yüzden bana yorum olarak sorabilirsiniz. Şimdi ilk başta coğrafya geliyor elime. Coğrafyayla başlıyoruz. Şimdi benim en önem verdiğim olay görsellik. Ben görselliğe çok önem veriyorum ve bu kısımda da gerçekten görselliği çok fazla. Çünkü bilmiyorum, ben görsel hafızası yüksek bir insan olduğumu düşünüyorum. Ve dediğim gibi görsellik olunca insanın aklına daha çok kalıcı olacağını düşünüyorum. Ve dümdüz siyah beyaz bir kısımları okumaktansa bana bir tık saçma geliyor. Aynı zamanda bu kitap KPSS'de derece yapmış öğrencilerin onayından da geçiyor. Onlar da inceliyor. Hani tamam, test çözmek çok önemli. Test çözmeniz gerek. Mesela ama konu dinlerken not tutmaya vaktiniz olmuyor. Ya da atıyorum dışarıdasınız, işte bir arkadaşınızın gelmesini bekliyorsunuz. O sırada işte ezber yapmak istiyorsunuz. Konuyu ezberlemek istiyorsunuz. Konuyu aklınıza tutmak istiyorsunuz. Direkt tak diye telefondan da açabilirsiniz. Ya da işte kitabınızı alıp 2 dakika dışarı çıkıp işte kütüphaneye gidip oradan da okuyabilirsiniz. Hani gayet rahat olacağını düşündüğüm bir şey. Özellikle ben dijital setini daha çok seviyorum. Çünkü dediğim gibi istediğiniz zaman elinizin altında oluyor. Sonrasında vatandaşlık ders notları var. Bu kitabımız bir tık daha ince. Şöyle göstereyim. Anayasa türleri var içerisinde. Anayasanın değişiklikleri falan var. Sonrasında Bu şekilde icra hukuku falan. O kadar güzel ki renklendirmesi. Ben renklendirme aşığı bir insanım. Beni YKS döneminden takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Rengarenk kalemlerle renkli renkli notlar yazıyorum. Ve sayfalarda böyle minik kısımlar da bırakmışlar. Sen de ekstra not almak istersen falan diyerekten. Gayet güzel düşünülmüş. Şimdi geldi elimize Türkçesi. Yine Türkçe'de de hepsi el yazısı. El yazısı olayını ben çok seviyorum. Normal Word yazısındansa el yazısı daha hoş geliyor gözüme. Bu şekilde yazım kurallarının olduğu kısım. Rengarenk yazılması dediğim gibi güzel bir olay. Şimdi tarihe geldik. Lisede benim en sevdiğim ders tarihti. Ben ortaokulda da tarih çok severdim. Bizim ortaokulda bir tane tarih hocamız vardı. Konuyu o kadar güzel anlatıyordu ki böyle sanki bize diyordu ki hatta konuyu anlattığı zaman, şimdi gözünüzü kapatın diyordu. Biz gözümüzü kapatıyorduk. Savaşı falan anlatıyordu. Sanki o savaşın içindeymişiz gibi hissediyorduk. Canlandırıyordu hoca bizi. O kadar etkili oluyordu ki. Savaş dönemini, Osmanlı dönemini çok seviyordum. Padişahların